Yerel rehber, Türkiye'nin en popüler mekan ve yerlerini keşfedin. Yavuz Sultan Selim Köprüsü ya da diğer adıya 3. Boğaz Köprüsü, İstanbul Boğazı'nın Karadeniz'e bakan kuzey tarafında inşa edilen bir köprüdür. Köprü ismini 9. Osmanlı Padişahı ve ilk Osmanlı Halifesi I. Selim'den almıştır. Köprü güzergahı, Avrupa yakasında Sarıyer'in Garipçe Mahallesi ile Anadolu yakasında ise Beykoz'un Poyrazköy semtinde yer almaktadır. Yavuz Sultan Selim Köprüsü 59 metre genişliği ile dünyanın en geniş, 322 metre kule yüksekliği ile eğik askılı köprü sınıfında dünyanın en yüksek, tüm köprü sınıflarında ikinci en yüksek kulesine sahip asma köprüsü ve 1408 metrelik ana açıklığı ile üzerinde raylı sistem bulunan en uzun, tüm asma köprüler arasında 9. en uzun orta açıklığa sahip asma köprüsüdür. Yavuz Sultan Selim Köprüsü ne zaman yapıldı? Köprünün temeli Mayıs 2013'te atılmıştır ve 27 ayda 8,5 milyar lira harcanarak inşa edildikten sonra 26 Ağustos 2016 tarihinde dönemin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından hizmete açılmıştır. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü kim yaptı? İhalede köprü ve Kuzey Marmara Otoyolu projesi Odayeri Paşaköy'ün yap işlet devret modeli ile ve Kuzey Marmara Otoyolu'nun kalan kısımlarının da öz kaynakla inşa edilmesi şeklinde planlanmıştır. Yatırımın KDV'den istisna tutulması sebebiyle ihalesi 15 gün ertelenmiştir. 20 Nisan'da yeniden ihalesi yapılmıştır. 11 firmanın şartname aldığı ihalede 5 firma teklif vermiştir. İhaleyi 29 Mayıs 2012'de 10 yıl 2 ay 20 gün ile en kısa yapım ve işletim süresini veren İçtaş Rastaldi, İtalyan ortaklığı kazanmıştır. Yavuz Sultan Selim Köprüsü geçiş ücreti ne kadar? İ. Selim'e ithafen adı verilen Yavuz Sultan Selim Köprüsü adı ile İstanbul hattının en çok kullanılan köprüleri arasında yer almaktadır. 2022 yılı itibariyle güncel geçiş ücreti ise birinci sınıf araçlar için tek yönlü 19 Türk Lirası olarak belirlenmiştir.